Selamünaleyküm. 7 Ağustos Perşembe 2025. Varroa mücadelesinin Kenaz'la 5. günündeyiz, yani 5. turundayız. Üçer gün arayla 6 sefer yapacağız nasip olursa. Önceki videolarda bahsetmiş olduğum gibi 10 arıya 4 mililitre kenaz çekiyoruz. En önemli detay kenazın taze olması. Taze olmasından kasıt son kullanma tarihinin geçmiş geçmemiş olması değil. Son kullanma tarihi geçse de kenaz kesinlikle bozulmuyor, etken maddesi amitraz. Taze olmasından kasıt açılır açılmaz tüketilmesi veya bu şekilde kapağın içerisine iç lastik, üzerine de naylon. Naylonun olmasının sebebi de iç lastiği tiner gibi eritiyor kenaz. İçerisindeki muhtemelen solvent tarzı veya tiner gibi buna benzer bir madde var. Bundan kaynaklı lastiğe zarar veriyor. Araya bir tane poşet parçası koyuyoruz ve ağzını sıkıca kapatıyoruz. Bu geçen seneden kalma. Bu şekilde kullandığımız zaman herhangi bir şekilde bir problem olmuyor. Evet, şimdi 32 mililitre 80 arımız var. Her 10 arıya 4 mililitre gelecek şekilde 32 mililitre kenazı önceki videolarda şırıngayla yapmıştım. Bu sefer sprey şeklinde uygulama yapacağız. Şöyle. Yumurta kartonunun üzerine atıyoruz. Böyle daha homojen bir dağılım olmuş oluyor. Bu şekilde yayacağız. Videoyu fazla uzatmamak adına bir de 3 gün öncesinde, yani ayın 4'ünde 4 Ağustos'ta yapmış olduğumuz mücadelenin sonucunu göstereyim size. Aşağı yukarı gördüğünüz gibi 3 gün önce yapmış olduğumuz mücadelenin sonucu. Yani şu şekilde sadece şu kadrajda 100'ün üzerinde varova vardır. Bu şekilde her yer varova. Yani geçen yıl ağzını lastikle kapatmış olduğum kenazın ağzını düzgün kapatmak koşuluyla ne kadar etkili olduğunu görebiliyorsunuz. Oksalik asit buharı veya formik asit aynı şekilde aynı verimlilikle, hatta belki biraz daha iyi olarak varova dökebilir. Fakat varova ısırıklı, varova hasarlı arıyı da kırdığı için güz yavrusu atarken de içerideki nüfusun bana biraz daha fazla olması işime geldiği için ben bu şekilde amitraz duman uygulaması yapıyorum. Kimseye tavsiye etmiyorum. Öğrenmek isteyenler tecrübe etmek için dinleyebilirler, istifade edebilirler. Hala hareketli olan, yürüyen burada varovalarımız var. Kısmi felç geçirmişler. Yani bugün dahi varova dökülmüş. 3 gün önce uygulamamıza rağmen. Herkese kolay gelsin.